Narin Güran davasında 3 sanığa ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası verildi. Diyarbakır'da kaybolduktan 19 gün sonra cesedi bulunan Narin Güran cinayeti davasında karar açıklandı. Tutuklu yargılanan amca Salim Güran, anne Yüksel Güran, ağabey Enes Güran ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırıldı. Tutuklu yargılanan Nevzat Bahtiyar 4 yıl 6 ay hapis cezası ile cezalandırıldı. Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığı ve Diyarbakır Barosu karara itiraz edeceğini duyurdu. Sanık Salim Güran'ın diğer sanıklar Yüksel Güran ve Enes Güran ve Nevzat Bahtiyar yoğun güvenlik önlemleri altında cezaevine gönderildi. Diyarbakır'da 8 yaşındaki Narin Güran'ın öldürülmesine ilişkin davada tutuklu yargılanan 3 sanığa ağırlaştırılmış müebbet, Nevzat Bahtiyar'a ise 4 yıl 6 ay hapis cezası verildi. Diyarbakır 8. Ağır Ceza Mahkemesi'nde önceki gün başlayan tutuklu sanıklar anne Yüksel, ağabey Enes ve amca Salim Güran ile Narin'in cansız bedenini Eğertutmaz deresine sakladığını itiraf eden Nevzat Bahtiyar'ın yargılandığı davanın ikinci duruşmasında sanıklara son sözleri soruldu. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.